Berkom sen arabayı servise verdiysen birkaç gün sürer herhalde onun işi ha? Ben sabah alayım seni, hiç taksiyle maksiyle uğraşma istersen.
Yok bu oğlum, gerek yok. Hem yarın sabah gidip alabilirmişim zaten, öyle dediler.
İyi, öyle diyorsan.
Kanka, Asiye'nin paylaştığı şarkıyı gördün mü sen?
Yo, görmedim. Ne paylaşmış, açsana bakayım şuradan dinleyelim.
Dur. Bak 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 bak. Kalp emojileri falan da koymuş ha hep altına. Sana galiba bu mesajlar. Açıyorum.
Aç bakayım.
Topladım tüm cesaretimi. Hadi beni al canına. Vallahi billahi gitmem. Bavulum dolu tıka basa. Usul usul öp dudağımdan.
Ama var ya, net sen dinle diye paylaşmış kanka.
Günahımla bas bağrına.
Başka bir açıklaması olamaz yani bunun.
Bu hikaye seninle başlar, seninle bitsin.
Ama hepsi hareket. Bak tuttum. Güzel.
Alaz alaz yanalım, gök kubbeye varalım.
Berkocuğum şu telefonumu alıp listemdeki ilk parçayı paylaşır mısın?
Korksun dünya bu aşktan,
Karşılık vereyim sevgilime.
Hay hay.
felaket çıkaralım. Korksun dünya bu aşktan, felaket çıkaralım.
Vay. Romantik serseri seni.
Alaz alaz yanalım, Nirvana'ya varalım.
Romantik serseri ha? Ne sandın oğlum? Paylaş gitsin. Hatta etiketle.
Korksun dünya bu aşktan, kıyamet koparalım.
Etiketle de görsün. Görsün bu romantik serserinin cevabı.
Etiketledim.
Korksun dünya bu aşktan, kıyamet koparalım.
Paylaştım. Bak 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 şunun hareketlere bak şunun ya. <laughs> Veriyorum sesi.
Ver sesi.
Bu hikaye seninle başlar, tenimde bitsin. Alaz alaz yanalım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.